And it gets me, it gets me every time.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Studio'nun üçüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, araziyi e, göreceğiz. Yani işleyeceğiz mi diyeyim, yok ders işlemiyoruz ya. <laughs> E, şimdi arkadaşlar araziyi şuradan editör kısmından bakın terrain yazıyor. Şuraya basarak açabiliriz. Şimdi şöyle bir ekran açılacak. Burada generate, import ya da clear var. Region'da böyle select, move, resize, bunlar ana malzemeler. Burada da tuz gibi şeyler var. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir zemin oluşturmak için create kısmından değil de <laughs> e, burada region kısmından fill alıyoruz ve şöyle bir alan seçiyoruz. Ya da şöyle seçeyim. Evet. Seçiyoruz arkadaşlar. Bakın yine buradaki bu move kısmı şurayla alakalı diye düşüneceğim ya, yo. Evet, trollendim. <laughs> Neyse işte böyle seçebiliyorsunuz bunu. Belli bir alan seçtikten sonra buradan yine bunun türünü seçiyorsunuz. Mesela ben de su da yapabilirsiniz bu arada burayı. Ben kum yapacağım. Sonra fill'a basıyorsunuz ve burada artık bir e, zeminimiz oluştu. Böyle bir mekan. Bakın kumsal yaptık mesela. Bakın şu önceden yaptığımız mesela şunu alabilir. Bu arada şunu da kapatayım ben. Mesela bunu buraya koydum. Şunu da koyayım. Mesela burası çocukların oyun parkı olsun. Burada oyun oynasınlar mesela, değil mi? Burada da top olsun. Oh mis ya. Bu arada şu ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu spamlanma şeyi. Bu olmazsa direkt bizi rastgele bir yerden spamlıyor. Yani rastgele değil de şöyle en ortadan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle e, arazi yapabiliyorsunuz. Araziyi editlemek için arkadaşlar yine buradan bakın region kısmından e, isterseniz bunu bakın bir dakika şöyle önce select yapıyorsunuz şu kısmı arkadaşlar. Ondan sonra buradan move, bakın evet trollendim. Bir dakika ya, bu böyle değil mi? He pardon ya, bu seçtiğiniz alanı move'layabilir. Aha yo, trollenmemişim. Tam da doğru söylemişim. Bu seçtiğiniz alandaki zemini arkadaşlar hareket ettiriyor. Çok yukarı taşıyamıyor, aşağı taşıyor. Arkadaşlar bakın böyle bir alan oluşturdum mesela. Gördüğünüz gibi. Sonra burada rotate var arkadaşlar. Bu e, bakın şu an burada şurayı seçip rotate yapsam belli olmayabilir. Bakayım.
Aynen belli olmuyor. Bir dakika, şunu şununla alakası var mı? Yok yok. Arkadaşlar e, bunu şöyle anlayabiliriz nasıl çevirdiğini. Arkadaşlar şimdi e, buradakiler bitti. Resize var. Bu e, burayı çoğaltma diye düşünüyorum da değilmiş. Evet. Arkadaşlar edit kısmı var. Burada e, ekleyebiliyoruz. Bakın şöyle. Bu sadece arkadaşlar böyle zemine göre ekliyor. Bakın. Zemine göre bunu yükseltiyor. Bakın şöyle bir şey yaptım. Bu çok saçma oldu yalnız. Şuraya koydum. Aynen. Bu arkadaşlar e, aynı şekilde bunu azaltıyor. Buradaki direkt yükseğe doğru. Yani hiç bu e, şeyle alakası yok. Bu da aşağı doğru. Bu onu düzleştiriyor arkadaşlar. Bakın çok düzleştirdi. Bu onu değiş böyle karışık yapıyor. Buradaki boyuyor onu. Mesela bunu su yapabiliriz. Buradan ayarlarız mesela. Bakın su yaptım buraya. Bir iki. Buradan e, büyük büyük su okyanus oluşturabiliriz. Bakın şuradan ayarlayabiliyoruz. Evet, şöyle biraz geriye çekilelim. Evet, bayağı şöyle bunu hemen zeminimizden biraz aşağı çekiyoruz ki her yer okyanus olsun. Mesela buralar okyanus olsun. Mesela biz de okyanusun ortasındaki şu adada yaşam mücadelesi verelim. Oyunun konusu nasıl? Bence süper. Şimdi buralarda böyle replace var. Bu da yer değiştirme. O biraz karışık arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Rotate'i gösteriyordum. Burayı e, anlayamamıştık. Bakın e, burada arkadaşlar önce bir seçiyoruz. Buranın yüksekliği ve türü farklı ya. Bakın şimdi gördünüz mü? Da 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 dam. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi böyle çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu çimleri nasıl kaldıracağız ya da yoksa nasıl çim yapacağız diye sorarsanız aynı şekilde arkadaşlar. E, C T R L Shift X'e basıyorsunuz. Ya da e, Mac'teyseniz C T R L şey C M D Shift X arkadaşlar. E, sonra burada terrain var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra C T R L Shift P, Mac'teyseniz de C M D Shift P. Allah ne oldu ya? Heh, bir tane daha başlatıyor neyse. Ya bir git kardeşim. Şimdi buna basıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın. Dekorasyon var. Bunu aç kapa yaparsanız bakın çim olup olmaz. Ya da suyun rengini buradan değiştirebilirsiniz. Ya da suyun speedini bakın şöyle biraz daha arttırırsam ya da çok yavaş yapabilirim. Ya da durdurabilirim.
Durgun su. Ölü deniz. Gerçi ölü deniz durgun olduğundan dolayı öyle değil. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ada oluşturduk. Dünyanın en garip adası ya. Bu ne, bu ne? Kare var burada. Resmen fotoğraf çekilelim diye burada kare var. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, terrain'i yani zemin oluşturmayı size gösterdim. Umarım yardım dokunmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kapat.
And it gets me, it gets me every time.